Merhaba sevgili kovalar.
Selamlar kovalar. Sen mi vuruyorsun, ben mi vuruyorum?
E, sizin peki.
Ladies first. Bir daha vur. Bir daha vur. Süpersin. Öğreneceğim.
E, e, yavaş yavaş öğreniyorum.
Evet.
Evet sevgili kovalar. Önemli bir tutulma yaşadık geçtiğimiz hafta Akrep Burcu'nda. Sizin özellikle kariyer hayatınızla ilgili önemli gelişmeler yaşamış olabilirsiniz veya bunların etkileri başlamış olabilir. Ee, geç, önümüzdeki haftada bir ay tutulmamız olacak. Bu iki tutulma arasında bu haftada önemli. Ee, üç gezegenimiz burç değiştiriyor. Venüs e, teraziden ayrılıp Akrep'e geçecek.
Mars'ı unutma. Mars canavar gibi.
Mars Oğlak Burcu'na geçiyor. Güneş de Yay Burcu'na geçiyor. Evet. Bunlar nasıl etkileyecek kovayı?
Sevgili Kova, canım benim, benim burcum. Seni çok seviyorum. Biliyor musun, güzel bir döneme giriyoruz. Senle beraber ben keyifli, şirin, mutlu ve huzurlu bir döneme giriyoruz. Ballısınız kovalar. Astroloğunuz bir kova burcu. <laughs> Teraziler de ballı. İkinci astroloğunuz da terazi burcu. Diğerlerini geç. Şimdi bu sebepten dolayı Venüs, bak bir şey Demet. Biz profesyonel astrologların bildiği bir şey var. Sen şimdi artık profesyonelsin. Yani bir öğrencim olarak görmüyorum seni ama küçük de bir tecrübe verebilir miyim kızlar sen?
Tabii ki.
Şimdi tutulma oluyor ya.
Evet.
Tutulma olduktan sonra tutulmanın bulunduğu noktaya gelen gezegen, hızlı gelen gezegen olayı ortaya çıkartıyor.
Evet. Evet.
Buna göre de tutulmanın olumlu mu olumsuz mu olduğunu görebiliyoruz. Yani hmm. tutulmayı nerede yaşadık? yirmi bir derece akrepte yaşadık. Venüs hmm. nereye giriyor? Allah Allah sesleriyle akrebe giriyor.
Akrebe doğru gidiyor.
Tutulma akrepte, Venüs olumlu, Allah Allah sesleriyle akrebe gelen bir Venüs'ü görüyorsak o zaman olumlu kovaların kariyer, terfi edeceksin. Yeni işlerle karşılaşacaksın, mutlu olacaksın. Bazıları nadir de olsa özel derecelere sahip olanlar iş yerinde büyük bir aşk yaşayacaklar. Tutku, şehvet yaşayacaklar. Kariyerlerinde büyüyecekler ve kariyerlerinde yaşadıkları bu değişim onlar adına gıpta edilecek bir yapıya sebebiyet verecek. Bu çok büyük bir güçle olmayacak belki. Bir Mars değişimi değil bu.
Hı hı.
Belki bu çok yankı getirmeyecek. Soft bir değişim olacak. Ama o soft değişim belki gizemli de bir değişim akrepte güzel olacak. Ne dersin?
Evet, haklısın. Ee, peki Mars-Uranüs karesi on iki ve üçüncü evde.
Televizyonu patlatır.
Biraz yine iletişimle ilgili problemler, ufak tefek.
on iki üç Kin, yani vallahi bak bu on iki üçü sevmiyorum ya. Bu on iki üç var ya, son bir buçuk iki aydan beri benim mesleğim, şimdi benim mesleğim biliyorsunuz ben profesyonel bir astrologum ama profesyonel astrologun haricinde psikolojik tabanlı bir astrologum. Yani Jungçu astrolog. Sen de öylesin, ikimiz de Jungçuyuz.
Hı hı.
Şimdi Jungçu astroloji olduğu için psikolojik problemlerle de karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Çünkü Jung dünyanın en iyi psikiyatristlerinden, psikologlarından. Şimdi on iki üç kaspıyla karşılaştığın zaman yani evet, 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 arabasını çaldırma, telefonunu çaldırma gibi olaylar, bunun yanında da psikolojik sorunlarla karşılaşıyoruz.
Arabasını çaldırmasında. Telefonunu çaldırması gibi.
Yani mesela öyle bir şey ki yani Oğuzhan Bey ben neden ayvayı yemeyi seviyorum gibi böyle abuk sabuk sorularla karşılaşabilirsiniz. Veya iş ortamındaki Zeliha Hanım uçabilir. Sekreteriniz Zeliha Hanım uçabilir. Uzaylıların kendisini kaçırdığını söyleyebilir. Hırsızlığa dikkat et. Araban çalınabilir. Cep telefonun çalınabilir. Bataryan aşırılabilir.
Evet.
Mailinin şifreleri kırılabilir.
Evet.
Kredi kartları ile ilgili sorunlar yaşayabilirsin sevgili Kova. Hadi seni seviyorum. Yoruldum, yoruldum. Dilim yetmiyor. Bye.
Hoşça kalın.
Güle güle.